Eylül? Eylül! Eylül neredesin? Alo?
Alo aşkım, benim.
Eylül? Uyandım yoksun. Bir şey oldu sandım.
Oldu sevgilim, çok güzel bir şey oldu. Sabah iş ilanı bakmak için gazete almaya çıkmıştım. Sonra bakkalın oradaki mutfakta elemana ihtiyaçları varmış. Ben de sordum, hemen başla dediler, işe başladım.
Sen işe mi başladın? Mutfakta. Ya sevgilim nasıl bir yer orası? Keşke acele etmeseydin, aklım kalır şimdi.
Ay sevgilim, kapatıyorum ben şimdi. Patron geliyor. Hadi seni seviyorum, bay bay.
Eylül, Eylül bir dakika. Hay Allah ya. Nereden çıktı şimdi bu?
Aslında elemana ihtiyacım yoktu ama seni öyle iş ilanlarına bakarken görünce kıyamadım.
Sağ olun.
Gel biraz soluklan istersen şöyle.
Yok, ben işimi yapayım. Oturmaya gelmedim, çalışmaya geldim sonuçta.
Bak eğer paraya bu kadar ihtiyacın varsa avans çıkabilirim istersen ha? Ne dersin?
Gerek yok. Burada başka çalışan yok mu? Kimseyi görmedim de.
Onlar bugün izinliler. Bugün yalnızca burada sen ve ben varız.
Hı.
Neyse, çalış sen hadi.
Ben size CV'mi gönderdim. Tabii. Hangi pozisyon olursa çalışırım. Evet. Adnan Çartan'ın oğluyum. Birini buldunuz. Hemen mi? Anladım, anladım. Size de iyi günler. Kahretsin ya. Çok sağ ol baba. Vallahi çok sağ ol. Pes edip döneceğimi sanıyorsun ama yanılıyorsun. Benim bir an önce iş bulmam lazım.
Abi açtın gazeteyi okuyorsun da parasını vermedin.
Pardon, dalmışım. Kusura bakmayın. Buralarda bir mutfak varmış. İş yerlerine yemek servisi yapan bir yer galiba. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Biraz ileride solda köşeyi dönünce görürsünüz. Yalnız sahibi pek tekin değildir.
Pek tekin değil derken?
Yani içeride ne döndüğü belli değil. Senin ne işin var ki orada?
Eylül. Eyvallah, çok sağ ol.
Amma çalışkan çıktın sen be. Gel biraz dinlen istersen. Çay koydum.
Siz için çayınızı, benim daha işim uzun.
Bana bak, mola verilecek dediysen mola verilecek. Gel dedim.
Ne yapıyorsun be? Bırak. Manyak mıdır nedir? Çekil. Ne istiyorsun?
Kızım sen kendini ne zannediyorsun? Ne istediğimiz zaten belli değil mi? Ha? Ortalığı sil süpür diye mi işe aldım zannediyorsun seni? Neyse parası veririz. Gel dedim.
Ne diyorsun sen be? Çekil şuradan. Manyak. Bırak. İmdat.
Bağırma!
Bırak dedim sana.
Bağırma!
Bırak.
<laughs> Hadi nazlanma artık, nazlanma. Madem böyle bir güzellik ayağımıza kadar gelmiş, bir iki eğlenelim ha?
İmdat. Kimse yok mu? Yardım edin. Bırak.
Ben iyi bir patronum. Hiçbir ihtiyacını eksik etmem. Ama sen de beni üzme, tamam mı?
Yaklaşma. Uzak dur dedim. Bırak. İmdat. Kimse yok mu?
Nazlanma! Kaçacak yerin kalmadı artık. İki eğleneceğiz.
Bırak. Bırak beni pislik. Bırak. İmdat.
Gel dedim buraya.
İmdat.
Nereye kaçıyorsun ha?
Eylül! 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 Eylül!
Bununla mı korkutacaksın beni? He? Bu iş artık fazla uzadı.
Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan! Gebertirim! Pislik! Hayvan herif, gebertirim lan seni!
Yeter! Yeter, yapma yeter. Yeter. Yeter.
Lan sen kimsin? Sen kimsin benim kadınıma el sürmeye çalışıyorsun lan? Hadi herif!
Ya tamam ne olur, tamam vurma daha fazla.
Yetmez! Böyle sapıklara yetmez! Kalk lan ayağa. Kalk! Pislik herif!
Ya tamam yeter diyorum lütfen.
Bak, eğer bir daha bir kadına el sürmeye çalışırsan buraya gelirim. Burayı senin başına yıkarım, anladın lan!
Sürmem. Sürmem söz. Sürmeyeceğim.
Özür dile.
Özür dilerim. Yenge hanım. Özür dilerim, bir hata ettim, affet.
İnşallah bir daha yardıma ihtiyacı olan insanlardan faydalanmaya çalışmazsın. Yaz hadi. Hadi.
Aşağılık hırs düşmanı. Böylelerine haddini bildireceksin. Bildireceksin ki bir daha hiçbir kadına el sürmemeleri gerektiğini öğrenecekler. Hırsımı alamıyorum ya. Şerefsiz!
Yaz tamam ne olur sakin ol.
Nasıl sakin olayım Eylül? Ya yetişmesem kim bilir adam sana neler yapacaktı. Düşündükçe aklımı yitirecek gibi oluyorum. Senin orada ne işin var? Araştırmadan, bilip bilmeden nasıl böyle bir işe girersin sen?
Ben başka çaremiz yok diye düşündüm. Bütün paramızı buraya verdik. Elimize biraz para geçsin dedim. Özür dilerim aşkım. Ben bilemedim böyle olacağını. Mecburuz diye.
Artık hiçbir şey mecbur değilsin. Korkmana gerek yok artık. Ben bir iş buldum.
Ne işi nerede?
Sana haber vermeye geliyordum. Bir restoranda yönetici arıyorlarmış. Ben de başvurdum. Hemen kabul ettiler. Gel başla dediler. İşte maaşı da çok iyiymiş.
Sevgilim. Bu çok iyi bir haber. Oh be. Artık her şey yoluna girmeye başladı. <laughs> Gel.
Sevgilim, hadi yemek hazır. Gel, işe gitmeden bir şeyler ye.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bugünkü menümüzde misket limonlu somon var. Yanında da avokado ezmesi.
Nefis kokuyor. Sevgilim benim. Neler yapmışsın öyle.
Yaparım tabii. Ben sana daha neler neler yapacağım. Ama bak başka yerde yiyemezsin bunları, kıymetini bil ona göre. Akşam yemeğine de şey yapayım diyorum. Patates çanağında soğan soslu dana eti. <laughs>
Bak bence en güzel yaptığın yemek bu, biliyor musun? Mükemmel olmuş.
Tabii doğru. Seversin. Boşuna aşık olmadın bana.
<laughs> Doğru. Boşuna aşık olmadım sana. Ben de sevgilim. Ben de senden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Nefes aldığım her an daima seni seveceğim.